Bolu Barosu avukatları Bolu Adliyesi önünde çoklu baro sistemine yönelik yasa tasarısına karşı açıklamada bulundu. Avukatlar çoklu baro tasarısını 5 dakikalık oturma eylemi yaparak protesto etti. Bolu Adliyesi önünde bir araya gelen Bolu Barosu avukatları çoklu baro sistemi hakkında basın açıklaması düzenledi. Açıklamayı Bolu Barosu Yönetim Kurulu üyesi Avukat Ali Mert Sarıkaya yaptı. Sarıkaya, tarihin insanlık için mücadele edenleri yazacağını ifade etti.
Sizden öncekilere de söylemiştik duruşma salonlarında. Şimdi size de aynı şeyleri söylüyoruz. Bu projenin eski sahiplerinin yakalandıklarında ilk sözlerinin avukatımı istiyorum olduğunu hiç hatırınızdan çıkarmayın. Unutmayın, tarih aydınlık için, umut için, insanlık için mücadele edenleri, umudu savunanları yazar. Bu barolar artık çok oldu diyorsunuz ya, siz yargıyı bağımlı kıldıkça, hukuku yok saydıkça, adaleti unuttukça, insan haklarını ayaklar altına almaya devam ettikçe biz de çok olmaya devam edeceğiz. Siz çocuk istismarına, kadına şiddete, kadın cinayetlerine, doğanın talan edilmesine sessiz kaldıkça biz barolarda çok olmaya devam edeceğiz. Bu ülkenin baro başkanlarının adalet adımlarına çelme takmaya çalıştığınızda da çok olmaya devam edeceğiz.
Sarıkaya açıklamasının devamında ülkede aydınlığı avukatların temsil ettiğini de kaydetti.
Baroları bölmeye, susturmaya yönelik tasarı yasalaşırsa daha çok olmayı sürdüreceğiz. Çünkü bu ülkede avukatlar var. Aydınlığı onlar temsil ediyor. Özgürlüğü onlar. Hukuk devleti ve demokrasi adına ne varsa onlar temsil ediyor. Onlar bütün baskılara, tehditlere, gözdağlarına, yargılamalara rağmen susmayanlar, güce biat etmeyenler, vazgeçmeyenler, özgürlükler için bedel ödeyenler. Ne yurttaşın sesinin kısılmasına izin verecekler, ne de karanlığınızın devam etmesine. Savunmaya dokunma.
Açıklamanın ardından sembolik olarak 5 dakikalık oturma eylemi gerçekleştirildi.